Cümleten selamun aleyküm. Dostlar. Burada dişi kuzumuz var.
Bu Atakan abi 14'ün güzelmiş.
Bugün kom kesiyoruz. Sağ olsun dostlar, arkadaşlar geldiler. Yardım ediyorlar. Evet. Buraya böyle yığıyoruz.
Dipten mi sıkıyor o? Demirle birleşmiyor mu? Yok. Ha, contayı montayı da koymuş. Contayı soktun mu? Ha, ısırmıştır onu.
Reşat kolay gelsin Reşat.
Sağ ol Atakan.
Güzel örüyorsun ama. Güzel örüyorsun.
Mesleğimizdir duvar örmek.
<laughs> Evet Murat.
Tezgah.
Murat da yardım ediyor, sağ olsun Murat.
Güney dolduruyoruz ya.
Evet. Böyle parçaları böyle atıyoruz. Yavaş yavaş girelim içeri. Bakalım ne iş görüyoruz. Evet. Fiko kolay gelsin Fiko.
Sağ ol.
Fikret kardeş mola vermiş. Bayağı kalabalığız, Allah razı olsun. Herkes burada. Savaş burada, Hikmet burada. Cengiz abi var.
Altındır, altın.
Battal abim var. Böyle.
Baba. Ayıptır ya.
Hikmet böyle çizgiler çiziyor.
Kimdir Ato?
YouTube'a çekiyorum Hikmet.
He.
Evet, bayağı yaptık.
Onda şey ne arıyor ya?
Savaş kolay gelsin Savaş.
Eyvallah yeğenim.
<laughs> Savaş bir çizgi çekiyor, bir sigara yakıyor. Bir çizgi çekiyor, bir sigara.
Bir çizgi çekiyor, bir sigara yakıyor. Sigarası da.
Cengiz abi de burada. Ay maşallah Cengiz abi. Cengiz abi terliklerle ayakların acımıyor mu?
Ağrır ama ayağım yok. Ali giydi ya.
He.
Allah korkusu diye bir şey yok, yok, yemin ederim.
Gitmeyeceksin, gittin mi yarıda kalırsın.
Benden sözüm dedim. Niye köy hep almış alamaz? Almış alamaz.
Akşama ne
Niye böyle?
Burası erkek kuzu. Kurbanlıklarımız inşallah.
Parladı Ramazan'la Yavuz. Sonra benim babam belli. Ya babam utanıyor.
Adamın önüne sermayesini koyuyor. Abi canım bir tane dolandı. Allah Allah.
Ondan sonra o sana suyun içtin hayvan.
Bilen mi bilir? Bak gündü çökeği otardı, o da otardı.
Allah'ın bir hakkı bak. Allah'ın bir hakkı. Adam burada yok, kendisi burada yok, Allah'ı burada. Ezan da okunur. Adam güzel mal otar.
Ha, su verdi.
O da hiç anlamıyor anlamıyor.
O sene ki o kıtlıkta adam malı bir güne bir gün az getirmedi köye ola.
Yok.
Otardı ya.
Geçen sene o gider yemin ediyorum bizim köy mal deriden çıkar.
Niye o bolluklar?
Ha bak. Eski
Adam emrini biliyor, emrini, emrini.
Bu sirke ne bağlıyorsunuz değil mi?
Abi hasta olarsın.
O gün de dedi ki muhtarlığa koyayım dedi.
Hay abi. Hasta olarsın bak.
Sen hakkında hakkında koy.
Dikkat et.
Bak kimse. Kimse vermedi ona.
Çek. Soğuk hele cebru attım bak sana abi.
Zeki. Hemen el arabasını oraya yanaştı. Doldur doldur. Hazır olsun.
Gidenler neyse gelmiş ki.
Aynen.
Bunu niye getiriyorsunuz abi? Çek. Şükür bunlara iyi iş verdim. Kaç doldurdun?
Yok. İyi başardın, inşallah etsin.
Dışarıda da böyle yumuşak bir hava var. Bugün soğuk değil şükür.
Burası da dere. Vişnelik diyoruz buraya. Vişne ağaçları var. Evet. 2 ayda bir falan böyle temizlik yapıyoruz. Kışın da bunları yakıyoruz. Büyükbaşın gübresine rağmen bu daha iyi yanıyor.
Temir abi, Temir abi.
Aşağı vay.
Ah ah yaktı. Yanaştık ya.
Adamsın adam.
Allah Temir abi rahmet etsin. Sağ ol. Ya Temir getir, sağ ol. Temir getir. O diyor.